Söyledikleri doğru. Bu bebeği doğurmak kadar ona bakamamaktan, onu büyütememekten de korkuyorum.
Aşk olsun Hayat. Biz ne güne duruyoruz? Biz hep senin yanındayız.
Her şeye rağmen o benim bebeğim. Annesi benim. Ona nasıl bakacağım bilemiyorum.
Ee, onu da yapmadan önce düşünecektin hayatım. Şimdi artık çok geç.
Kimse bana ne istediğimi sormadı ki Yusuf abi. Hep başkalarının dedikleri oldu.
Başkaları derken kim hayatçım? Annem baban mı? Rahmetli amcam mı? Kadriye yengem mi? Kim? Bak oturdun burada yemeğimizi yiyorsun, masamızda oturuyorsun. Böyle konuşursan Kadriye yengem alınabilir, değil mi?
Yok canım, ne alınması?
Ya ben öyle demek istemedim.
Sen ne demek istedin güzel çocuğum?
Şey, ben odama gideyim. Kusura bakmayın. Size afiyet olsun.
Hayat. Ben de seninle geleyim.